Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Roblox'a Adopt Me gireceğiz.
Evet arkadaşlar, ben de varım. Ya bana da pet verin lan arkadaşlar. Ya sinir oluyorum bak. Heron Pap'in videosunu hiç sevin vallahi ama siyah adamı hiç sevmeyin. At kafasını hiç sevmeyin, tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar yanımda da bir arkadaşım var. Böyle.
Arkadaşlar azıcık terbiyeli.
<laughs> Yaman.
Parka parka.
Yaman.
Parka parka.
Neden?
Parka.
Neden?
Yaman.
Burada gürültü oluyor.
Arkadaşlar böyle
Yapacağız. Lütfen. Lütfen.
böyle göstereyim işte.
Ama parka git.
Nereye isterseniz oraya gidin.
Hesabım çok noob.
Bize koyar.
Böyle arkadaşlar hesabım böyle.
Gel şu yerde oynama orada.
Ama bir açılmadı. Şimdi sessiz ol. Adopt Me bir açılmadı. Şu anda bekliyorum.
Gel. Evet arkadaşlar, zaten
Heh, açıldı Adopt Me.
videomuz arkadaşlar burada da bitiyor.
Şurada bir duralım.
Evet.
Dur sakın çıkma. Arkadaşlar işte böyle bir dakika açılsın. Ne olursunuz bana şey ver, pet verebilir misin? En istediğim Mega Diamond Fly Right Neon Dragon. Ben çok fakirim. Bana azıcık pet verin.
Lan arkadaşlar yalan söyleme.
Arkadaşıma da verin.
Yalan söyleme arkadaşlar.
Ne petim var arkadaşlar, göstereyim bir dakika, tablet kapağı.
Lan arkadaşlar yalan söylüyorlar. Arkadaşlar bana bir tane lan benim iki petim var.
Arkadaşlar petlerimi göstereyim size.
Benim bir tane bir dino benim.
Ama senin çok güzel legendary araban var. Benim böyle petlerim var arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Ne olursunuz bana çok güzel right, fly, right ya da fly olsun yeter bana yani.
lan arkadaşlar ver gel. Arkadaşlar ben
Arkadaşlar böyle
Yaman, ne yapıyorsunuz? Evde mi oynayacaksınız?
burada evet şurada.
hiç
Şu balkonun köşesinde gelin. İnsanları rahatsız etmeyin aşağıda. Yukarı çıkın.
Tamam gel.
arkadaşlar
Ve arkadaşlar bana da
Efe.
efendim tamam.
Buraya gelin. Koltukta oynar mısınız?
arkadaşlar bir de bana ne verin söyleyeyim mi? Bana şey ejderha vermeyin de hani şöyle bir yılan gibi.
Yamancım, hadi artık.
Tamam.
İsmim de bu.
Hani
Oynak gördüğünüz gibi.
arkadaşlar yılan gibi bir şey var ya, böyle buzlu yılan gibi. İşte onu bana megasını
Şşş, çocuk uyuyor. Orada değil, orada değil, orada.
Heh.
Çocuk uyuyor şurada.
megası bak megası bir de
Yavaş. Efe, sen kaç
Hesabımı da şöyle.
megası ha?
yaşındasın? Kaç yaşındasın?
9.
Arkadaşlar bana şey hani şöyle yılan şey buz var ya, onun megasını bineni ve uçanı verin.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
İşte benim de ismim bu. Yaman da ismi. İsmin neydi?
Yaman 20 34 1.
Hepsi küçük. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben de.